Bugün Nazife'nin kanalındayız.
Sapı mopun sapı çok tatlı. Neyse sorun değil.
Lazer fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Burada hemen bir parantez açıyorum.
Ne kadar?
Pişman değilim pet koyduğum için.
CeraVe falan kullanıyorum. Fakir şeyim. Reklam verebiliyor muyum?
Aletidir.
Bunu bile söylüyorum. Hiç özelim yok.
Bu video iptal. Ben bir arabayı çalıştıracağım.
Selam. Bugün e, Amerika'ya gelirken e, bavula koymamız gereken şeylerin ve videosunu atacaktım. Aslında bu videoyu Kardelen'i çekmiştim ben video olarak. Ama sonra fark ettim ki telefonumda notlar bölümünde, bunlar ne bu arada kulağımda? Hemen koyayım. Ne diyordum? Sonra fark ettim ki aslında ben e, kendime bir not listesi yapmıştım böyle bir video çekerim diye. O notlarımı fark ettim. Çok kısa onları ekleyeceğim videonun başına. Daha sonra da yine Kardelen'le e, çektiğim, arabada çektiğim videoyu ekleyeceğim. Öncelikle şöyle bir liste yapmışım ben bu eski telefonum. Dönüştürücülerim. Ben daha önce Amerika'ya geldiğim için e, çok fazla dönüştürücüm vardı. Çok fazla dediğim işte bir şarj aletim için, bir bir şeyim için, bilgisayarım için, bir böyle ortak kocaman bir şeyim vardı falan. Onların hepsini yanıma aldım. Ee, şöyle buraya gelince halledebilirsiniz aslında ama ilk etapta New York etabında e, hani bir hafta New York'ta kalıyorsunuz ya, o kısımda çok para harcamamak için aslında e, bir de gelir gelmez bunun derdine düşüyorsunuz. Havaalanında birilerine soruyorsunuz ya da işte şeyde e, birilerine soruyorsunuz. Onun için dönüştürücü varsa bir tane almanız e, iyi olur sizin için ama yoksa sorun değil. Demişim ki bilgisayar, kamera, mikrofon ve benzeri elektronik. Zaten bunu e, şeyle de konuştuk. E, Kardelen'le. Burada elektronik çok ucuz. Ama ilk gelir gelmez bütün paranızı elektroniğe harcamamak için böyle bir şey yapabilirsiniz. Faydalı olabilir. Yani e, telefonunuzu, bilgisayarınızı ve şarj aletlerinizi getirmeniz sizin için faydalı olur. Benim şöyle bir e, olumsuzluğum oldu. Ben gelir gelmez şarj aletim bozuldu mesela. Daha telefon almadan yirmi dolara gittim, şarj aleti aldım. yirmi dolar verdim şarj aletine. Evet, sadece kablosu bu arada, başlığına değil, başlığım vardı. Ondan sonra e, kulaklığım bozuldu gelir gelmez. Zaten şeydi yani yıllardır kullandığım bir kulaklıktı. Gidip kulaklık almak zorunda kaldım. Ondan sonra zaten dökülüyordu yani. Telefonu da ben geldikten hemen iki hafta sonra telefon aldım. Telefonum altıydı. Böyle. Şöyle. Ee, bu da şarj sıkıntısı vardı yani. Şarj oluyordu ama e, böyle şarjdan çekiyorum bir saat elimde kalıyor. Öyle bir sıkıntısı vardı. Çünkü iki bin on altı yılında aldığım bir telefon olduğu için. E, dolayısıyla böyle arkamda bu arada şeyin sapı, mopun sapı çok tatlı. Neyse sorun değil. Ondan sonra şöyle bir not almışım kıyafet konusunda. Benim yirmi üç kilo hakkım vardı. E, bileti, şey biletini, uçak biletini şirket aldığı için, yani buradaki şirket uçak biletlerini aldığı için en ucuzunu sanırım alıyor. Yani bu, bu onlar için hani böyle bir şey. Ee, herkese böyle olacak diye bir şey yok bu arada. Türk Hava Yolu'yla gelenler de var. Lufthansa ile bile gelenleri duydum ama bizim hava yolu şirketimiz British Airways'te, British Airlines'te. Ee, Çok yani yirmi üç kilo hakkımız vardı. Londra aktarmalıydı. Bir tane Londra'da aktarma yaptık. Araya bir saat koymuşlar. Bir saat içinde biz uçağa zor yetiştik. Valizlerimiz uçak alamamış. Biz gittik New York'a, üç dört gün sonra geldi valizlerimiz ve zaten beş gün kaldık New York'ta. Valizsiz rezil olduk. New York, bundan sonraki videom New York'la ilgili. New York'ta konuşacağız onu. O valiz kaybolduğu için çok rezil olduk. Neyse şöyle bir şey yaptım ben yirmi üç kilo hakkım olduğu için ve burada ben biliyorum ki şeyler falan acayip ucuz, kıyafet falan. E, zamanla yani ihtiyacım oldukça alırım diye düşündüm. Şubat'ta geldiğim için e, tam böyle kışın ortası, hani birkaç ay sonra kış da bitecek. Çok kışlık da almayayım, çok yazlık da almayayım, zamanla alırım diye şöyle geldim. Bir spor ayakkabı, bir bot giydiğim dışında yazmışım ama valizime sığmadı bunlar. Yani ben sadece ayağıma giydiğim botla geldim. Valizim ağır olmasın diye. Yağmurluk, kot ceket ve mont yazmışım. Yağmurluğum çok inceydi zaten. Kot ceketimi de e, valize koydum. Üzerime de bir tane montumu giydim sadece. Yani bir montla geldim buraya, üstümdeki montla. O da yine kötü bir montumdu yani hani e, giyerim sonra alırım kendime yenisini falan diye yaptım. E, pantolonlarım en sevdiklerim maksimum on tane demişim. Kaç pantolonla geldim biliyor musunuz? Üstümdeki dışında dört tane pantolon koyabildim valize. Bir siyah pantolon koydum, bir kot pantolon koydum. Ee, bir tane spor e, böyle kiremit rengi bir kotum vardı, e, pantolonum vardı. Onu koydum. Bir de yine spor böyle e, yazlıkla kışlık arası şey, yeşil e, böyle yine böyle her zaman giyebileceğim tarzda dört tane pantolon. Hem böyle rahat olsun dedim, çalışırken giyerim. Hem de hani beni idare etsin bir süre diye dört tane sadece üstündeki dışında pantolon koydum. Yani toplam beş tane pantolon. E, kazaklarım en sevdiklerim maksimum yirmi tane. E, kazak, kışlık kazak e, koyabildiğim kadar koydum yeni almamak için. E, bunu sanırım yirmi ile... Ya ben bunu böyle her şeyi düzgünce planlayan bir insan olduğu için böyle yazmışım. Ama sanırım yirmi taneden birazcık fazla koydum. yirmi iki ya da yirmi üç olabilir. E, en sevdiklerimi, en çok giydiklerimi ve en rahat olanları. Ondan sonra tişörtler maksimum on tane demişim. Gerçekten öyle yaptım. on tane tişört aldım. E, hatta yani bu çok az. E, bunu düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da hatta Türkiye'den getirmiştim. Neyse sadece çok rahat, geniş olanları ve rahat rahat çalışırken giyebileceğim on tane tişört koydum. Onu da şu mantıkla koydum. Yaz gelir gelmez alışveriş yapmam gerekmesin. Yani hani yaz gel- geldi, ben ge- geldim. Ee, Mayıs gibi sıcak olmaya başladı. Şu an ay, Kurban Bayramı bugün. Kurban Bayramımız kutlu olsun. Neyse. E, Mayıs gibi sıcak olmaya başladı. O zaman işte tişörtlerimi giymeye başladım. İşte geçen bu ayın başında da böyle biraz tişört alışverişi falan yaptım. Yani yanımda on tane getirdim tişört.
Eşofman. dört tane e, tişört, yani bu koyduğum evlilik tişörtler dışında üstüne giyebilmek için de iki tane de evlilik ceket, yani spor ceket üstü gibi. Bu eşofman altını dört tane koyamadım. Sadece üç tane koyabildim. En çok giydiklerimi yine hem e, böyle gecelik ayrı koymayayım diye hem uyurken de giyerim falan diye düşündüm. Gecelik hiç koymadım bu arada. E, tişört, e, normal tişört koymuştum zaten. Üstüne ceket aldım iki tane. Evin içi çok sıcak olur diye ki bizim evin içi o kadar sıcak olmadı. Ben hep Ben hep şeyle uyudum yani, ceketlerle uyudum ya da işte çift battaniye aldım falan. Ama sizin ev böyle olacak diye bir şey yok yani. Siz isterseniz geceliğinizi de getirebilirsiniz. Bu bir şunu şöyle yapın videosu değil. Sadece ben nasıl yaptığımı anlatıyorum. Kardelen de nasıl yaptığını anlatacak. Ondan sonra atkılarım üç tane demişim. Müthiş gereksiz oldu. Çünkü bir tanesini geldiğim günden beri bir tanesini kullandım. Kış bitene kadar. Ama yanında üç tane atkı getirdim. Ee, iç çamaşırlarım en çok kullandıklarım yirmi tane demişim. yirmi üst, yirmi alt, işte alt üst. Ben e, yirmi tane alt koydum ama üst sanırım on tane koymuş olmam lazım. Ya en çok kullandıklarımı yine spor olanları, en rahat olanları falan koydum. Yine çorap da aynı şekilde yirmi tane falan koymuştum ama niye bir oldu bilmiyorum. Buraya geldim, şimdi bir tane botla geldim. Gelir gelmez hemen spor ayakkabı aldım. Yani New York'ta değil, buraya Virginia'ya geldiğimde. Spor ayakkabım çoraplarımı yırtmaya başladı. Acayip bir çorap kaybı yaşadım. <laughs> Bunu bile söylüyorum. Hiç özelim yok. Burada biz bizeyiz. Size her şeyi anlatıyorum. Bu arada en çok getirdiğim şey kişisel bakım ürünleri. Şampuan, vitaminler ve petler. Şimdi ben bunu niye çok getirdim? Çünkü saçıma P R P ve mezoterapi yaptırmıştım. Bana doktor vitamin ve şey yazmıştı, şampuan. dört tane o şampuandan, bir kutusunu zaten üç ay, üç ay falan kullanıyordum. dört tane o şampuandan koydum. Ondan sonra pet burada bir türlü istediğimden bulamıyorum diye daha önce geldiğimde de görmüştüm. Ya bilmiyorum, buradakiler bir hoşuma gitti. Aslında her çeşit var ama hem biraz pahalı geliyor bana buradan almak. Ee, hem de valizimde dediğim gibi bunlara daha çok yer ayırdım. Şimdiki aklım olsa ya şöyle aslında dört ay beni idare edecek kadar pet koydum. Yani bu aslında çok değil yani bir yıl buradasınız sonuçta. Valizimde yer olsa bir yıllık koyar mıydım? Koyardım ama <laughs> ama o kadar koyabildim. Pişman değilim pet koyduğum için. Çok fazla pet getirdiğim için pişman değilim. <laughs> Ya şöyle, burada her şeyin her çeşidi var. Amazon'dan da alabilirsiniz, bulabilirsiniz aynısını. Ama Türkiye'de biraz daha uygun oluyordu ve dediğim gibi gelir gelmez böyle şeylere para harcamak istemedim. En azından ilk üç dört ay. Ee, işte kişisel bakımımdır, kozmetiktir, şampuanım zaten burada yoktu. Ee, internetten sipariş vermem gerekiyordu. Kontrol etmiştim bir Amazon U S'ten. Ee, çok pahalıydı şampuanım. Onun için getirdim. Vitaminlerim yine öyle. Burada çok pahalıydı. Vitaminlerimi de getirdim.
Vitamin dediğim yine doktorun yazdığı bu işte B on ikidir, yani demirdir falan öyle şeyler. dört kutuda vitamin, yani bir yıllık vitamin ve bir yıllık şampuan getirdim. üç dört aylık da pet getirdim. Ee, bunun dışında şimdi bir de e, bu videonun sonuna Kardelen'in de düşüncelerini koyacağım. Ee, valizimizi nasıl hazırladık videosu, valizimize neler koyduk videosu bu kadar.
Hello. <laughs> Girişime bak ama. Evet, bugün Kardelen'le birlikteyiz. Arabanın içi çok sıcak oldu. Bir dakika. Bu, bu video iptal. Ben bir arabayı çalıştıracağım. Lan. <laughs> Hoş geldiniz.
Hello. Hoş bulduk efendim. Bugün Nazife'nin kanalındayız.
<laughs> Evet.
Au pair'ler olarak. Ee,
Ee, bugün sana sorular soracağım. Şimdi en son bayağıdır video atmıyorum. <laughs> Ama en son şey konuşmuştuk. Vize aldık, geldik. Ee, şimdi valiz yapma, ne getirdin yanında, ne unuttun, ne çok önemli. Ee, onu konuşalım istiyorum. Ee, anlat, ne getirdin yanında bize?
şöyle her şeyimi almak istedim.
Bize demem ama. <laughs>
Her şeyimi almak istedim gelirken tabii ki.
Geri dönmeyecekmiş gibi mi?
Evet. Ya ben iki gün bile bir tatile gidecek olsam saçma sapan gereksiz şeyler alıyorum.
Hı hı.
Ama birkaç arkadaşım uyardı işte sakın makyaj malzemesi getirme. Burada çok ucuz.
Hı hı.
İşte öyle ıvır zıvır falan bir şey getirme. Gerçekten de üç beş dolar arası her şey.
Hı hı.
Ee, ıvır zıvır gerektiren işte defter bilmem ne falan bunlara hiç girmeyin. Evet, birkaç tane çok sevdiğim kıyafetimi unuttum. Onun dışında böyle keşke getirmeseydim, şunu da getirmeseydim, bunu, onu burada alırdım, boşa yük etmişim şeklinde oldu her şey.
Hı hı.
Arkadaşlar hiçbir şey getirmenize gerek yok <laughs> bence.
Evet.
Para biriktirmek istemiyorsanız ilk iki üç hafta, o ilk iki üç haftalık şeyinizle, haftalığınızla, paranızla çok rahat alabilirsiniz aslında her şeyi.
Hı hı. Paranızla.
Ee, her şeyi yani. En iyi fondöteni de alırsınız.
Hı hı. Aynen. Marka tişört bile ucuza bulabilirsiniz.
Alırsınız.
Evet.
Pijama, ondan sonra eşofman falan bunları ucuz böyle bir şey, bir şey yapıyorsunuz, bekliyorsanız on on beş dolara zaten bulabilirsiniz.
Hı hı.
Daha iyisini almak isterseniz de elli altmış dolar.
Hı hı.
Sizin yani para biriktirmek istiyorsanız sizin seçeceğiniz iş.
Evet.
Ama marka şeylerinizi getirebilirsiniz tabii ki.
Evet.
Ee, onun dışında ya, gerçekten olmazsa olmaz yok. Sadece tarhana getirdim mesela ben. İyi ki de getirmişim. Çünkü arada istiyor abi böyle bir şey insan yani.
Hı hı.
Ki ben böyle çok ot gibi beslenen bir insan olarak söylüyorum. Düz besleniyorum yani. Sadece yulaf yiyorum sabahları falan.
Hı hı.
Ee, tarhana getirdim.
Hı hı.
Ondan sonra onun dışında bulgur falan filan getirebilirsiniz. Ya da burada Türk marketleri oluyor her şehir merkezinde. Oradan alabilirsiniz ama gerçekten olmazsa olmaz diye bir şey hiç yok.
Hı hı. Evet.
Her şeyi oradan alıyorsun.
Şimdi bir valiz hakkımız var biliyorsun.
yirmi üç kilo.
Uçak biletleri alıyor. Bizimki yirmi üç kiloydu mesela. Ama bazı u- uçaklar otuz kilo.
otuz kilo da var.
Bazı şeyler iki valizi kabul ediyor mesela.
Evet.
Bizimki tek parça valizdi.
Biraz şirketle de ilgili biliyor musun?
Evet.
Acenteyle de ilgili.
Şirketin biletinizi alma şeyiyle de ilgili. Ama hiç aşıp da yani valize ekstra para ödemenize gerek yok. yirmi üç ise bile ben yirmi üç ile geldim mesela. Çok da böyle şey değil. Eee, Yok yoklukta kalmıyorsunuz yani öyle.
Vallahi mesela ben şu tişört çok sevdiğim bir tarz.
Aynen. Şu güzelliğini görüyorsunuz ya.
yedi buçuk dolara aldım. yedi buçuk dolara aldım arkadaşlar.
Evet.
Altındaki şort on iki dolar.
Markaları ne? Hiç önemli değil.
Marshall'dan aldım. Üstümdekini şeyden aldım.
Marşa.
Reklam veriyoruz burada ama neyse, ücretsiz. Yani öyle. Bence valiz hazırlamayı hiç düşünmeyin yani.
Evet yani şunu koy bunu koy.
Sadece ilk geldiğinizde üşüme, kışın.
Peki kişisel malzemeler olarak ne düşünüyorsun? Ya ağda bulmak çok zor. <laughs> Ya zor değil aslında, internetten alabilirsin ama e, lazer çok pahalı bir şey.
Evet. Evet, bence lazer yaptırıp gelin abi. Kesin yani.
Yani yaptırıp gelin.
Onu, çünkü her şeyi kendiniz yapmak zorundasınız.
Evet. Evet.
Bunları çünkü ayıracak ekstra bir hizmete.
Kuaför çok sıkıntı.
Ben kaşımı almayı öğrendim. Bıyığımı almayı kendim öğrendim.
<laughs> Evet.
Lazer konusunda iyi ki şanslıydım. Yaptırıp geldim.
Hı hı.
Ee, bunun dışında evet biraz zor.
Lazer yaptırmayanların başı dertte. <laughs> Evet.
Mesela neyse çok özele girmeyeyim. <laughs> Kollarım keşke lazer yaptırsaydım.
Evet.
Ee, öyle yani. Yani çok kaygılı olmanızı tavsiye etmiyorum.
Evet, lazer çok pahalı. Mesela lazer fiyatlarından bahsetmek istiyorum burada, hemen bir parantez açıyorum.
Ne kadar?
Ee, mesela sadece e, bir bacak e, altı seans dört yüz elli dolar. Sadece bacak.
Çokmuş.
Bütün vücut altı seans bin dokuz yüz dolar diyor mesela ama yani o kadar şeyler ki yani bütün vücuda her şey girmiyor aslında.
Çok fazla. Au pair için çok fazla yani.
Bir au pair için çok fazla. bin dokuz yüz dolar veremezsiniz yani bir altı seans bir de.
Çok. Arkadaşlar hiçbir şey veremiyorsunuz bu arada.
altı
Neyse onu da girmeyelim. Yani sinirlendim. Hiçbir şey veremiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Öyle beş yüzlük, üç yüzlük şeyleri hiç düşünmeyin zaten. Çünkü çok zor.
Aynen.
Para biriktirmek de zor.
üç yüz evet. Yani bu lazer çok sıkıntı burada. Ondan sonra A'da e, yapıyorsanız yani bilmiyorum becerebiliyorsanız A'da internetten falan alabilirsiniz.
Amazon'da her şey var ya.
Marketlerde çok, evet Amazon'da her şey var ama marketlerde çok satılmıyor. Bir de e, yani makine falan burada satılıyor. Evet alabilirsiniz, yapabilirsiniz eğer istiyorsanız, beğeniyorsanız. Ama dediğim gibi makineler de çok pahalı. E, ucuz kıytırık bir şey almayacaksanız o da, o da para yani.
Bir şey söylemek istiyorum hızlıca unutmadan.
Evet. Söyle.
Düzleştirici arkadaşlar.
Getirmeyin.
Öyle makineleriniz varsa, benim çok iyi bir düzleştiricim vardı. Çok pahalıya getirdim ve oranın internet şeyiyle, elektriğiyle burası uyumuyor ve düzleştiriciler çalışmıyor.
Hı hı. Evet.
Az elektrik alıyor. Benim akım farklıymış zaten, girişi de farklı Amerika'da.
Evet.
Bu yüzden benim düzleştiricim çöp oldu şu anda. Keşke aileme bıraksaydım yani. Anneme göndereceğim zaten sonra.
Aynen öyle.
Ee, onları da o tarz şeyleri de orada bırakmanızı tavsiye ederim.
Aynen öyle.
Çok iyi işte orada ihtiyacım olmaz, almama gerek kalmaz demeyin.
Evet.
Bir de burada elektrik, elektronik şeyler zaten çok komik paralar.
Evet, aynen. Yani evet.
yirmi dolara şey alıyorsun abi. Fırçalı fön makinesi alıyorsun yani.
Düzleş. Evet. Ya çok uygun. Bir de e, bulmak, ulaşmak çok zor şeyler değil.
Bayağı kolay.
Evet yani markette bile satılıyor eğer acil bir ihtiyacınız olursa.
Bayağı kolay.
Elektronik kesinlikle getirmeyin. Yani bence ben hiçbir şekilde saç şey falan getirmedim. E, bilgisayarımı getirdim ben. O da hani gelir gelmez böyle e, pahalı bir şey e, param gitmesin diye.
Hı hı.
Çünkü telefona da ihtiyacım vardı.
Ben de geldim.
Bilgisayarımı getirdim. Onu da e, kullanıyorum ama hiç memnun değilim. Yani biraz elim para görsün.
Ben de abi direkt yapışacağım yani.
<laughs> Elim para görsün, at gitsin yani.
Direkt yapışacağım.
Yıllar oldu çünkü.
Evet.
Ha, böyle bir şey getirebilirsiniz. Elektroniğinizi getirebilirsiniz. Çünkü e, ilk etapta alamıyorsunuz. Böyle bir elinize yüklü miktarda para. Ya şöyle aylık kazancınız belli sizin. Aylık sekiz yüz dolar girecek cebinize. E, böyle komik bir kazancınız olduğu için e, ilk etapta istediğiniz bir bilgisayar almak zor olabilir. E, veya istediğiniz bir telefon almak zor olabilir.
Aynen öyle.
E, onun için elektroniğinizde, elektronikte yani bilgisayar olabilir, telefon e, şeyi, o kablosu falan olabilir. Bu kadar. Yani onun dışında saçtır, maşadır, epilasyon aletidir.
Evet. Reklam verebiliyor muyum?
Tabii ki buyurun lütfen.
<laughs> Şey, arkadaşlar La Roche-Posay kullanıyorsanız şu rezalet e, T L dola-, dolar şeyinde bile Türkiye'de daha ucuza geliyor.
Lütfen lütfen.
Burada yirmi beş yirmi sekiz dolar. Birim olarak size ucuz gelebilir ama çok iyi serumları altı dolara alabiliyorken La Roche'a o yirmi beş yirmi sekiz dolar otuz doları vermek zor geliyor.
Hı hı.
Bu yüzden
Ya Avrupa malı Türkiye'de daha ucuz ilginç bir şekilde, değil mi?
kesinlikle gidin ve oradan alın.
Evet.
La Roche çok iyi bir marka.
<laughs>
<laughs> Övmek gibi olsun, ben artık kullanmıyorum çünkü çok fazla geliyor bana ücreti. Daha farklı şeyler kullanıyorum. CeraVe falan kullanıyorum. Fakir şeyim. Öyle. Ee, bu kadar. Benim saçınızı falan kendiniz boyamayı öğreniyorsunuz.
Peki.
Her şeyi kendiniz yapmayı öğreniyorsunuz. Bir yandan özgüvenim bilmiyorum abi ya.
Kuaför çok pahalı. Kuaför fiyatlarından da bahsedelim.
üç yüz dört yüz dolar.
Ee, saç kesimi e, en ucuz elli dolar gördüm ama böyle iyi bir yere falan yani saçı çok komik bir şekilde kötü kesiyorlar bence.
elli mi? Her yerde. Doğru doğru, erkek berberleri bayağı kötü.
Her yerde çok erkek berberleri de bayağı kötü.
O yüzden kendiniz <laughs>
Saç konusu ben kendim kestim uçlarını falan aldım.
Çok iyi ya.
Ama şey e, böyle profesyonel bir şey istiyorsanız falan yüz doları gözünüzden çıkarmanız lazım. Saç boyası boyamak yine öyle ombre falan iki yüz dolar biliyorsun.
Daha fazla.
Ombre daha fazla da olan var. Yani böyle fahiş komik fiyatlar saç. Onun için evet bize pahalı.
Ya aslında bize pahalı arkadaşlar. Böyle şeylere giremezsiniz au pair'ken.
<laughs>
Yoksa Türkiye, Amerika'da da pahalı değil yani. Türkiye'de birim olarak daha pahalı.
Aynen yani aynen bir üç bin dolar maaşın olsa iki yüz doları saçına ver abi, yaptır, sorun yok.
Aynen. Verirsin. O yüzden Türkiye'de saç falan boyatacaksanız boyatıp gelin. Hiç düşünmeyin yani.
Boyatıp gelin. Ha e, uzun saç çok kullanamıyorsanız kestirip gelin. Bayağı kısa gelin. Ben ona çok pişmanım. İyice kestirebilirdim. Güya kestirdim geldim. Ama iyice kestirseydim keşke. Şöyle küt falan yapsaydım. Beni böyle iki yıl götürürdü.
<laughs> Hemen ben kısacık geldim mesela.
<laughs> Hiç kestirmeden.
Öyle yani.
Evet.
Bu kadar benim yorumlarım.
Söyleyeceklerim. Bu kadar mı?
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz Kardelencim.
Teşekkürler efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videonun konusu ne? Ee, New York. Aa, New York'u kesin bir parantez. Bir hafta New York eğitimimiz vardı. Bir sonraki videoda New York eğitimini konuşuruz. Bye.